As an everlasting dream, come along with me, and the butterflies and bees. We can wander through the forest and do so as we please.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Bu sizinle birlikte ev vlogu çekiyoruz. Yanında 50 abonede söz vermiştim. 52 aboneyiz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Böylece videomu izlemeyenler izleyebilir. Yandaki i butonundan. Hepinizi seviyorum. Şimdi ev vloguna başlayayım. İlk önce benim odamla başlayayım. Zaten oraları bildiğiniz için biraz daha göstereceğim arkadaşlar. Hemencik başlayalım. Gördüğünüz gibi. Burada Ayaz'ın gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte burada Ayaz'ın yazı tahtası var. Gördüğünüz gibi Ayaz yazı tahtası. Ayaz'da tabii de burada benim resmim karalamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Abi yaz yaptı.
Ne?
Yaz yaptı.
Ayaz da burada. Ya neden dağıttın Ayaz burayı? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi sandalyemi evrim geçirttim şuraya. Gördüğünüz gibi şöyle pamuk taş gibi oluyor. Arkadaşlar bu saklı. Bunu en sonunda size özel göstereceğim. Bilgisayarımız bozuldu arkadaşlar, açılmıyor. The Crew 2 indirecektim. Onun videosunu çekerim diye. Bilgisayar ağzına edildi. Suluğum. Arkadaşlar bunun içinde ne var yani? Bunu bilenler var mı yani bunu? Gördüğünüz gibi. Bunun işte ne var abi böyle yani? Şurada gördüğünüz gibi.
Abi.
Yasinler var. Ben tabii de Kur'an-ı Kerim okumayı biliyorum. <clears throat> Kitaplarımız, fotoğraflarımız, iki tane gemim var. Bir tane daha var küçük olan. Şu okul 4. sınıf fotoğrafım. Gördüğünüz gibi köprü şeyi, maketi. Bir de kum saati. PlayStation 4'ümüz de burada. 4 diyorum 3. Bu da yeni doğan kuzenimin fotoğrafı. İşte kanca var. Gördüğünüz gibi dart. Soracağıma gelelim, bu da Pikachu. Pikachu. Aslan, ayı var. Kitaplarımız. Yine kitaplarımız. Şu acayip serisini çok sevdim. Gördüğünüz gibi zaten yarısı zaten onlar dolu. Ve fotoğraflarımız da. Şirin babamız.
Ben dedim onu abi.
Aydın eşyaları, yatağımız. Gördüğünüz gibi. Dolabımız. Ayaz'ın uzaktan kumandalı şeyleri. Benim PlayStation kollarım. Dur, bu biraz karanlık gözüküyor. Onlar için çıkartalım. Şöyle göstereyim. PlayStation kolum.
Ayaz'ın gözlüğü. Dur Ayaz, Ramo gibi. Dur tut şunu tut. Tut kamerayı tut. Tut öyle tamam. Dur. Sen kendini çekiyorsun, farkında mısın?
Ne?
Evet arkadaşlar. Tam bir Ramo Caves. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi gözlüğü çıkartayım tabii ki de. Gözlük de şurada. At şunu şöyle kendi gözlüğümü takayım. Arkadaşlar ekrana gelen el şey yüzünden özür dileriz yine. Ve şimdi burayı göstereyim. Bu da benim televizyonum. Annemden eski kalan televizyonu şöyle. Şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlantı. Önceden size göstereyim. Şarj açılıyordu. Bizlerden sonra her şeyi anlar. Ayaz dolabı kapat. Ve Ayaz'ın burada 3 dakika geçti abi şurayı göstermeme rağmen. Neyse arkadaşlar şu altta da şu çantam bir PlayStation kollarım var. Bu en sona. Şimdi Ayaz gel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi koridor gibi bir yer işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seçmeleri var. Bu benim dolap. Gördüğünüz gibi şöyle süsler var. Arkadaşlar burası oda. Burası açılmıyor.
Burası küçük oda işte.
Ne diyorsun lan? Neyse hemencik şimdi diğer yere geçelim.
Hadi
Mutfağımız. En ana yerimiz. Şurada küçük bir şemsiye bakın. Bakın küçük bir şemsiye. Küçük bir şemsiye. Küçük bir şemsiye. Annem kızar, yerine asalım şimdi. Yerine. <clears throat> Bu neymiş lan, ilk defa görüyorum falan. Çaydanlığımız gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu Elsa. Şampuanlığımız, musluğumuz. Meyvelerimiz orada. Fırınımız arkadaşlar. Fırınımız böyle, buzdolabımız. Ayaz'ın bir sürü bakın. Ayaz'ın bir sürü oyunları var. Bu benim yaptığım bir yazı. Bu da Ayaz'ın, bak bunu Ayaz boyamış. Helal olsun çocuğa. Kaan Ayaz yazılı bir şey. En üstte dolaplar. Gördüğünüz gibi.
Ayşe nereye sevdin nereye?
Ne? Gördüğünüz gibi petek, kalorifer. Gördüğünüz gibi masa, sandalyeler. Yani burada da süsler var. Burası böyleydi. Burada şöyle küçük küçük sekmeler var arkadaşlar. Koşu bandımız. Koşu bandımızı isterseniz çalıştıralım. Çalıştıralım arkadaşlar şunu. Arkadaşlar çalıştıralım diyeceğim. Bu çalıştırabilir miyiz? Çalıştırırsak internet gider diyebilir miyiz? Yok arkadaşlar çalıştırabiliyoruz.
Neden böyle oldu bu? Heh. Arkadaşlar durun 2 dakika. 2 dakika şurayı açayım.
Açamadım.
Şimdi orası açıldı mı? Arkadaşlar 2 dakika durup duraklatıp çalıştırıp gelelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi koşu bandımız.
Abi ben kokusu geçeceğim.
Ne?
Kokusu geçeceğim.
Force diyeceğim tam hiç. Arkadaşlar speed'i şuradan 0.8 çok az yürüme modu. Hemen koşalım arkadaşlar yavaş yavaş. Şöyle gördüğünüz gibi koşanımız çalışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkasını çekeyim. Bacaklar gördüğünüz gibi
Ama bir de ev koyayım demiştim.
koşuyoruz yani bildiğin.
Kuyruğu sevmiştim.
Ben birazcık koşayım, açtık kilo vereyim. Şu kapılar şuradan elektrik olanı açmaya gerek yok. Gidiyoruz. Bir dakika olsun bitireceğim. Yani bitireceğim derken video değil tabii de şeyi. 6'yı açıyorum. Koşma rekoru, koşma rekoru, koşma rekoru. Çok açtık, çok açtık ama. Ve koşmamız da böyleydi arkadaşlar işte. Aynen durdu lan. Yoruldum.
Ben de kokusu.
Şimdi arkadaş şöyle bir duruş güzel bir foto alayım. Kapak fotoğrafı için arkadaşlar. Dur şimdi 2 dakika. Selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ayaz benim fotomu çeksene.
Ne?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle hemencik bir tane foto alalım. Durun arkadaşlar, ne oldu lan buna?
Ay
Şöyle arkadaşlar şöyle yapınca foto alalım. Evet arkadaşlar foto almayı nasıl yapıldığını bulamadım. Şimdi arkadaşlar 2 dakika. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video arkadaşlar yanlıştı. Deneyeceğim diye bitirdim. Bununla hatırlarsınız intro yapmadı birleştirdiğim gibi arkadaşlar bu videoyla o videoyu birleştireceğim. Ondan hiçbir sıkıntı olmayacağını. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Şimdi ise salonumuza geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koltuklarımız, şurada süs eşyamız. Uf, gün ışığı ne kadar güzel bir şey. Sabah daha saat kaç? Saat daha 5'i 10 geçiyor. Perdemiz, diğer perdemiz, klimamız. Gördüğünüz gibi koltuğumuz yine. Televizyonumuz ve gördüğünüz gibi Mandamız da şöyle. Gördüğünüz gibi hala abone olmadıysanız şuradan. Ay ne bağırıyorsun ya? Video çekiyorum hala. <laughs> Delirdi ya çocuk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan kanala abone olup şuradan kanala abone olabilirsiniz. Arkadaşlar i butonu arkadaşlar bir kanala bırakacağım. Ona da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cringe TikTok videoları. Arkadaşlar bu video bile bomba oldu yani. Baksana 20 daha biz bir günde 45 izlenme. Bir de şu videoya bak. 4 günde 42 izlenme. Bir de şeye bak, şu eski videolar. Arkadaşlar oda vlogunda sana söylediğim gibi yapıyorum. Neredeydi abi? Despacito. Gördüğünüz gibi 2 senede 130 görüntülenme anca. Yani bu video benim patladı abi, gördünüz mü yani? Bu video bence çok bombaydı. Bir senede anca 34 37 görüntülenme. Arkadaşlar inşallah. Arkadaşlar Jesse'yi de açtım bu arada. Delirtecek beni ya. Arkadaşlar bu arada o videoda son videomda söz verdiğim gibi arkadaşlar. Rico ile 300 kupa kastık. Jesse ile de 300'e yaptık arkadaşlar. Jesse ile diyorum, Nita ile. Ay, yanlış olmasın. Arkadaşlar Nita ile yaptık. Jesse'yi de açtım arkadaşlar. Burada üçünün arasından birisi seçerseniz son videoma gidip çok sevinirim. Gördüğünüz gibi bu videoyu da izlemeyi unutmayın. Ve ondan sonraki videoda diğer videoları boş verin diyeceğim. Ama arkadaşlar bu intro yapılışı ya da video kuruluşundan izleyebilirsiniz. Bu video da çok bomba bir videoydu. Gördüğünüz gibi. Kardeşim nereye çıkıyorsun?
300 300 siyah.
Dur yanlış yere gitmişim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube'a video kapak fotoğrafı yapmak isteyenler bu videoyu da izleyebilir. Ve YouTube kapak fotoğrafı yapma ve kanal profil resmi değiştirmeyi isteyenler de buraya izleyebilir.
Git git git.
Komik anlar videomuz, çekiliş videomuz. Çekilişe burada katılabilirsiniz. Arkadaşlar bir hesabı verdim, bir hesabı da verdim. Son bir hesap kaldı. 3500. Ona katılmak isteyenler yine katılım yazabilirler.
Ben katıldım, ben katıldım.
Sen katıldın, tamam. Televizyonu kapatalım. Oturma odamız şöyle. Kapısı var şöyle.
Anca bunu çek.
Şöyle.
Ben de bu fotoğrafı çekeceğim.
Gördüğünüz gibi çiçekler, avizemiz. Oturma odasından da bu kadar. Şimdi gelin gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gelin gidelim yatak odasına. Gördüğünüz gibi şuradan çiçekler, yatak örtüsü, gördüğünüz gibi kalpler. Gün ışığı yine en sevdiğim.
Gördüğünüz gibi halımız. Ananın. Ayaz'ın beşiği arkadaşlar. Ayaz burada yatıyor geceleri. Gördüğünüz gibi gardırop. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Korktuk lan korktuk. <laughs> Şaka şaka. Şöyle önüne priz. Şöyle tablo, şöyle avize falan. Burası arkadaşlar banyomuz oluyor. Banyomuz oluyor. Gördüğünüz gibi. Mutfağı zaten göstermiştim. Orası boş odamız, yani gereksiz odamız. <laughs> Oyun aslında kanalına da gereksiz odayı orayı da şey yapabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer şeyimizi göstermeye gidiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Ve sıradaki bomba şeye geldi abi sıra. Video 5 dakika buradaki video olmuş. Diğer videoda 7 dakikaydı nerede sanırsam. Durun abi, bomba başlıyor bakın. Bu ne defteri olabilir? Nereden göstereyim? Çizim defteri ve Brawl Stars karakteri çizim defteri. Benim Brawl Stars çok büyük bir sevgim var. Ondan. Crow Spike efsane Mecha. Efsane efsane ama Mecha Crow. Gördüğünüz gibi Leon, Sandy efsane efsane zaten. Ems <clears throat> arasında en çok Ems sevmedim. Ems ama çok güzel. Kupa Savaşçısı. Frank Destansı. <clears throat> Arkadaşlar hepsini çizdim bu arada. 8 bit başta şaşı gibi oluyor ama yakınlaşınca gördüğünüz gibi böyle Kupa Savaşçısı 8 Mortis, Gizemli, Rico, Bibi, Colt, Poco, Piper, El Primo, Daryl, eski hali özledik ve seni kral. Carl ve Tara. Destansı olarak Pam birazcık arkadan şöyle Carl'ın şeyleri geçmiş. Rosa, Nita ve Jesse. Nita sen benim ömrümü yedin lan orada. Ve gördüğünüz gibi Bo, Mecha Bo, Penny. Gözükmüyor olabilir. Brock anlamışsınızdır. Dynamike, Barley, Shelly, Bull, Tick ve bitti. Bitti abi. Ve buraya yeni bir sayfa açıldı. Gördüğünüz gibi Golden Freddy. Bakın şurada. Golden Freddy. Arkadaşlar buraya Chucky çekecektim. Bu arkadaş şey olduğu için o yüzden Chucky'yi çizemedim. B destansı B. Gördüğünüz gibi Mr. P gizemli, Max gizemli. Ve arkadaşlar biraz az burada daha Jacky gelmeden önce yaptığım için Jacky yok arkadaşlar. Jacky baştan sonra gelecek. Chucky arkadaşlar. Chucky. Jason Kinsella, Michael Myers, Slenderman. Çok bence güzel olmuştu ama Freddy, Pennywise, Ghostface yani çığlık. Bu da çarpı kim çizmiş neyse. Marshmallow. Ghost Rider. Harekete bak harekete. Geçirme time. Sonic. FNAF Wire. Kakashi Hatake. Agent Paley. Demogorgon. Bunu tanımayan olabilir. Alan Waker. Tabii Curry. Thanos. Green Foxy. Dur odakla. Green Foxy. Flash. Iron Man. Thor. Tabii de Avengers'ın son hali. Baltalı hali gördüğünüz gibi. Spider-Man. Ve Jackie. Şu ne oğlum? Bak burayı çizemedim. Çok hızlı çekmeyi. Sport yapacaktım ama daha gelmediği için çizim videolarını atmadım. Çizemedim. Daha gelmediği için tam görünüm olmadığı için. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi de sen. Arkadaşlar bu arada altlarda sayfaları da yazıyor ama video bayağı bir uzadı. Altlarda sayfalarda şöyle şöyle yazıyor ve çok az kalmış abi. Kitap bitiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Kitabı bitireceğim ve yeni kitaba başlayacağım arkadaşlar ve bunu da aranızdan birine hediye olarak yollayabilirim arkadaşlar çok istiyorsanız. Eğer çekiliş, bunu da çekiliş olarak yollayayım mı diye üstte anket bıraktım. Ona evet ya da hayır'a basarsanız çok sevinirim. Ve sağ üstte koyduğum kanala abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Ev vlogumuzda biliyorsunuz 100 abonede özel bir video gelecek. Şimdi söylemek istemiyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.